Ay sabah oldu ya. Hagit. Hagit. Neredesin? Cemre ne oluyor ya sabahın köründe? Hagit yok.
Nasıl yok ya?
Görmek istiyorsan yatağına bak.
Yok. Hagit yok.
Hagit'i aramaya gidelim.
Tamam.
Hagit! Hagit!
Hagit!
Hagit! Neredesin Hagit? Canım kardeşim. Hagit!
Hagit! Kardeşim neredesin?
Hagit neredesin?
Hagit! Nereye gitmiş olabilir ki?
Nereye gitti? En son uyumuştu.
Evet.
Ayak izleriyle bulabilir miyiz onu?
Bilmiyorum. Ayak izi hiç görmedim.
Buralarda ayak izi olmaz ki. Ayağı ıslak olsa her neyse. Islak bir yere basıp da gitmiş olsa her neyse.
Hadi!
Üf, çok uykum geldi. Bence artık aramayalım. Sabah ararız. Evet ya, benim de çok uykum geldi. Ah. Tamam. Üf, çok susadım ya. Ağzımda kurudu. Bir su içmeye gideyim ya. Ağzım hep yapış yapış.
Melis su içmeye gidelim mi?
Olur. Ben de çok susadım. Ağzım yapış yapış oldu.
Bu, bu, bu Hagit'in terliği mi?
Hadi! Hemen içeri bakalım. Evet. Olamaz, bu Hagit'in terliği.
Ben buraya giremem, korkarım.
Ben de buraları.
Girelim bence. Her neyse.
Burada bir şey aramak çok zor. Çok kötü kokuyor.
Evet, ne kokuyor? Ama aramak zorundayız. Çok kötü kokuyor.
Hayır! Neredeyse çık artık, şaka olmasın bu.
Evet.
Gel, gel bence burada yok. Gel sokağa arayalım bir daha.
Bence de.
Başka bir yerleri arayalım. Bu terliğin aynısı olabilir mi? Hagit lütfen neredeysen çık.
Hagit.
Gel buraları arayalım.
Gel.
Hadi. Buralar karanlık ama bence bakabilir miyiz? Gel. Ya öldüyse? Ay. Üf, çok uykum geldi.
Yarın buluruz Hagit'i.
Evet, saat şu an kaç ya? Işıklar bile açık. Ben uyuyorum Melis.